Sizin için güzel bir efendim bir eser ama bu hakikaten çok hoş bir şey. Efendim şiir şeklinde ifade edilmiş güzel sözler. Ben bunlardan da biraz sizlere aktarmış olacağım. O cihetten Rabbim Celle Celaluhu Celle Şanı yolundan ayırmasın. Vefasız dost için diyor, yanma bu kadar. Nankörlük beşerin hamurunda var. Gördüğün yarayı sen yine de sar. Kullar bilmese de Mevla bilir ya. Ne kadar güzel söylemiş ya. Ya onun için dost noktasında ne olursak olalım, vefalı olalım, vefalı. Yanılıp karşılık bekleme kuldan, ola ki kıl vermez çektiğin çuldan. Bak dikkat edin, yanılıp karşılık bekleme kuldan, ola ki kıl vermez verdiğin çuldan. Saldığın selamı çevirme yoldan, kullar almasa da Mevla alır ya. Allah alır ya Azze ve Celle. Gönüller sarrafı neyler parayı? Bilir ki sahtedir dünyası sarayı. Yoksulun bağrında binbir yarayı, kullar sarmasa da Mevla sarar ya. Gösteriş düşkünü süzme cehalet, İslam'ı etse de servete alet. Üzülme buruya postuna postudur, üzülme buruya postudur elbet. Kullar görmese de Mevla görür ya. El etek öperek susan dillere, rüşvet kapısında bükük bellere, zulmü alkışlayan gizli ellere, kullar yetmese de Mevla yeter ya. Benlik sevdasıyla kalem tutana, Allah'ın hükmüne hüküm katana, irşet sofrasında makam satana, kullar sormasa da Mevla sorar ya. Öfkeye kapılma, sözü hoş eyle. Kur'an'da Allah'ın buyruğu böyle. Amaç ibadetse sakince söyle. Kullar duymasa da Mevla duyar ya. Kullar duymasa da Mevla duyar ya. Sen ki bozmadıkça niyetlerini, uzatmaz kalbine şeytan elini, temiz alnındaki ter bedelini kullar vermese de Mevla verir ya. Celle Celaluhu.